Herşeyin fazlası zarardır derler. Fazla değer vermem belki sebep gitmene. Söylenecek çok şey vardı ama yine sustum. Benimki yanlış seninki doğruymuş yine. Ne yaptım ya istediğini yapmadım mı? Sen haklıyken haksızlıkla üzerinden atladım mı? Bir anda çok değiştin seni asla tanıyamadım. Seviyorum sevgimi para pula satmadın mı? Seni artık tutmam yeterince yandım. Nasıl oldu bilmiyorum ama sana kandım. İstersen yalnızlıkla baş başa bırakıp istersen her zaman dönebileceğini mi sandın? Anlarsın da ağlarsın da olursun da pişman. Ama çok geç olur kendine olursun düşman. Umarım bırakıp gittiğin senin gibi olmaz. Senin yaptığın gibi yaşatmaz sana hüsran. Artık eskisi gibi hissetmiyormuşsun. Ben adam yerinde bile görmüyormuşsun. Ben hakkında ne kötülük varsa söyleyip kendi yaptıklarının üstünü de gömüyormuşsun. Olanlardan sonra benim eski halimi sorma. Dönmene izin vermem boşuna kendini yorma. Zaten yaptığın çok şeyi görmezden geldim. Yeter artık oynadığın o oyunu sonla.